Evet dostlarım, tekrar merhaba. Bir buhrandan bunalımdan çıktık, çıkamadık, arafta kaldık ama hayat devam ediyor. Toparlamaya çalıştık. Allah'ın izniyle de to- toparlayacağız. P K T bitti diyenler, Engin Işık bitti diyenler, kral öldü diyenler, krallar ölmez, şekil değiştirir. Ayıkıyorsunuz mu? Biz hep buradayız. Biz ne kadar bitsek de bizi bitirmeyecek aslan gibi dostlarımız var.
Herkese merhaba arkadaşlar. Panter'i hepiniz tanıyorsunuz. Kendi üretimimiz. Venom'un oğlu. Türkiye'de tek. Onu da biliyorsunuz full black olarak. Yarın klip çekimi var. Yarın klip çekiminden sonra Engin abimize yolluyoruz. Rahmetli kralın acısını bir nebze hafifleteceğine ümit ederek. Çok yakında Engin abinin videolarında Panter'i izleyebileceksiniz. Bizim yeni videolarımız da gelecek. Bu ay görüşmek üzere.
Ne mi oldu? Biz evladımızı kaybettikten sonra gerçek dostlarımız, samimi dostlarımız bizleri aradılar, sordular. Her şekilde yanımızda oldular. Bize neyi layık gördüler biliyor musun? Panteri.
Rolling down in the deep, when your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze, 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 freeze. What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. She say that I'm cool. I'm like, yeah, that's true. I believe in G O D. Don't believe in T H O T. She keep playing me dumb. I'm a player for fun. Y'all don't really know my mental. Let me give you the picture like stencil. Falling out in a drought. No flow rain was I'm pouring down. See that pain was all around. See my mode was kinda lounge. Didn't know which which way to turn. Flow was cool, but I still felt burned. Energy up, you can feel my surge. I'ma kill everything like this bird.
Türkiye'nin tek full siyah arkadaşlar egzotik bully'si CankoBullies dostumdan bize hediye geldi. Kendine ayırdı. Gerçekten ünlü bir e, evlat panter. Panteri hep kliplerde filan, hatta Çakal Çukal'ın şeyinde oynuyordu değil mi birader? <laughs> Şaka bir tarafa tabii. Ben isimlerini bilmiyorum. Sadece Uğur söyledi bana. Şöyle söyleyeyim. Çok garip oldum. Kraldan sonra elimde emanet gezdiriyor gibiyim sanki. Hani bayanlar çanta taşır ya. Ben de hani öylesine işte ha, elimde köpek var. <laughs> Omdayım dostum.
Tabii ki onların da bak kendi çapında bir atarları giderleri var ama biz alışkın değiliz. Yani alışır mıyız? Alışırız diye düşünüyorum. Canko selam olsun baba. Teşekkür ediyoruz. Panter bize ulaştı. Evladımızdır, bizimledir. Yoluna bizle devam edecek. Şey modundayım, emanet böyle elimde hani bir an gidecekmiş, biri kapıp götürecekmiş. Bir şeye kapacakmış gibi bir modda geziyorum. Ne bileyim, böyle emanet ya işte. Şu an açılmaya çalışıyor panter. Ee, gel böyle oğlum ya. Ezecekler, görmeyeceğiz. Arkadaşlar X D'ci bir adama çok garip geliyor. Ben açık konuşayım. Bir de şimdi dışarıya karşı kendimi güvensiz hissediyorum. Kral, ah, kralım benim. Biliyorsunuz yazın lan kral nasıldı? Aslan gibi avlamasa da saldırmasa da bir durdu mu bize kimse dokunmuyordu. Pocket olarak birazcık duygularım <laughs> karma karışık. Ay, bir geldi bu kadar bir köpek. <laughs> Aradım Can, köpek nerede? Hepsi bu mu? Devamı gelecek mi dedi. <laughs> Abi dedi hepsi o, hepsini gönderdim dedi. Şehir yaşantısına uygun arkadaşlar. Ee, biraz daha sempatikler. Ee, insanlar biraz daha korkmuyorlar. Hani biraz daha sıcak bakıyorlar. Aha, aha. İşte en korktuğum. Hayır, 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 hayır. Ya fazla yaklaşma. Fazla yaklaşma. Sakın, sakın. Sakın, sakın. Sakın. Ana. Ana beni. Allah! Hareketleri kes. <laughs> Hareketleri kes. <laughs> Ulan lan maşallah sana lan. Maşallah. Oğlum nasıl kabarıyorsun lan öyle? Helal lan sana. Helal lan oğlum benim. <laughs> Yalnız o şov yap. Ula ula ula. Sen bu atar yapıyor, benim orada gülmem geliyor. <laughs> Köpek bir atlasa zor kurtaracağız. Böyle dostlar, Türkiye'nin tek full black pocket'ıdır. Şu an panterin bir eşi benzeri daha yoktur. Tırnaklarına varana kadar siyahtır. Bu özelliğiyle Türkiye'de tek ünvanını almıştır. Ee, yarışmada yanlış hatırlamıyorsam ya Türkiye ikinciliğini ya üçüncülüğünü aldı. Ee, yarışmamızda aşağıda e, videolarda mevcut. Girip yarışmamızda izleyebilirsiniz. Ee, ama oraya girdiğinde de neden kaybetti? Kondisyonsuzdu biraz. O yüzden hani hakemler dedi ki ya dediler işte Panter biraz daha kondisyonsuz. O yüzden biraz daha hani hem komut hem de güçlendirip öyle getirmeniz lazım dedi. Bundan sonraki yarışmada Allah nasip ederse ben kendim Panter'le e, kondisyonlu e, alışmış bir şekilde gideceğiz. Bakacağız. Panterimiz bu sefer derecesini neyi alacak, nerede alacak? Oğlum bunun çıkacak yeri yok değil mi lan?
Aferin lan sana. Yalnız köpekte bencil bir hava var sanki. Ukalaca. Ha? Takmıyor mu? Ukalalık mı var? Anlamadım ki. Türkiye'nin çoğu yerinden e, arkadaşlarımız da bize zaten hepsi yazdı, hepsi evlat vermek istedi. Hepsinden Allah razı olsun. Daha alışmadı. Daha ilk günü arkadaşlar. Hani şu an biz de evlattan bir şey beklemiyoruz. Bize bir yakınlık göstersin, bizle oynasın, zıplasın. Şu an bir şey beklemiyoruz. Sonuçta o da bir ailesini kaybetti. Canlı ailesi bunu büyüttü. Yıllar yani kaç aylık? Şu an on üç on dört aylık falan galiba. Seceresine bakarım, tam bilmiyorum. Egzotik secerelidir kendisi. E B D K Derneği'nden. Ee, bu şekilde dostlarım. Bir evladım daha kaldı. O, o geliyor. Onu küçükten beri takipteydim. Ee, onu da hareket olarak krala çok benzetiyordum. Gün geldi, çattı. Kralımı kaybettim. Ama önümüzdeki hafta sonunda o gelecek. Gelecek evlat o da çok atarlı, çok güzel, çok yakışıklı bir evlat. Eğer ki ikisini bir anlaştırabilirsem, ikisi birlikte tek kral hissi verir bana. O zaman da artık daha rahat rahat gezer, oynarız. Ananı, ananı. Bula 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 bula. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Gel, gel, gel. Tamam, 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 tamam. Hey, hadi. Hey. Lan yürü lan. Lan yürü lan. Bak krala. Sen olacaktın da bunlar bana bu kadar yaklaşacaktı ha. Lan yürü lan. Gözünü sevdiğim kral, şuraya bak. Götümüzü kolluya kolluya gidiyoruz korkudan ya. <laughs> Kaç kaç. Ha şurada da şu açıklamayı yapayım arkadaşlar. Bu sokak köpekleri olaylarında en büyük etken sahibindedir arkadaşlar. Biz e, korkmadığımız sürece, nasıl söyleyeyim hani panik olmadığımız sürece onlar bizim evladımıza dalma fırsatı bulamaz. Niye bulamaz? Çünkü biz korkmuyoruz. Biz onlardan büyüğüz. Onlar bunun farkında. Anladınız mı? O yüzden de benim evlatlarım hiçbir zaman Allah'a şükür temasa da girmedi, yara da almadı, darbe de almadı. Olay budur. O vatandaşlar orayı kesmişler. Karşıya nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Ama dediğim gibi yine burada e, biz giriyoruz devreye. Sakın, sakın.
Hayır. Çe. Hayır. Gel. Gel. Ana. Sokaktaki canlarımızı da dışlamıyoruz. Onların bize saldırma sebepleri de arkadaşlar, bunların bizdeki gibi, bizim köpeklerimiz gibi evleri yok. Ne yapıyorlar? Onlar da buralarda mesela bu ağacın altını benimsemişler. E burada yaşamaya çalışıyorlar. E az önce bize havlama nedenleri de panterle alakalı. Hani aa bu geldi, bura bizim yerimiz. Ama şunun güzelliğine bakın ya, ben buna bittim mi oğlum? Sen çok güzelsin. <laughs> Maşallah sana. Oyna, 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 oyna babacığım. Anne sen çok güzelsin. Gördüğünüz gibi yani bunları da dışlamayalım. Yok öyle katiller, öyleler, böyleler falanlar filanlar gerek yok. Bunlar katil değil, hiçbir şey değil. Seviyoruz sizi. Akşam size yemek getireyim hadi. Küçük bir standart oldukları için insanlar hani ulan bir parça köpek saldırsa ne olur, tuttuğum gibi atarım hesabı yapıyor. Zaten egzotiklerde ağızlık falan şeyi yok, şartı yok. Sadece tasmasız gezdirmeyeceğiz. Hop! Eyvallah, sen ne yapıyorsun? Abi o bağlı değil mi lan? Aa, gözünü seveyim. Ay, sakın açma hey. Bak oğlum, görmüyor musun bir parça köpek lan? <laughs> Bir lokma da yutar oğlum. Kral mıral olsa korur kendini de, baksana o. Bu, bu bizim mahallemizin arabisi Dogo. Bunu tanıyor musun? He? Yok bu kadar bu. Ha bu kadar. Oğlum tamam lan, küçüğüz biz. Artistlik yapma. Ne var orada? Korkuyor mu onlar köpekten? Gel bakalım. Gel sen de gel. Dogo'dan uzaklaşıyoruz. Daha fazla hayati riski göze alamayız. Panter al oğlum bunları. <laughs> Bir şey yapmıyor ki köpek oğlum. <laughs> Allah razı olsun sonra birader. Uğrarım. Biliyorsunuz biz her zamanki munzurluklar peşindeyiz. <laughs> Köpekler karşısında hiç bu kadar korkacağım aklıma gelmezdi. Kendimden değil arkadaşlar. Evlat, evlattan korkuyorum yani. O Dogo'nun karşısında yani benim kralda her zaman bir şeyim vardı. Karşı tarafta bu kadar atar yapmıyordu ama bunda da belki bir şey yapmayacaklar ama ben istemsizce korkuyorum ya köpeğimi yiyecekler diye. <laughs> E bu çocuk da baksanıza bir parça, kaç bir karış anca vardır zaten. Böyle dostlar, egzotiğe alışır mıyım? Alışamaz mıyım? Bilemiyorum. Ama daha bizde evlat da bitmez, erkek de bitmez. Gün gelir devran döner. Biz her zaman varız. Evlatlarımız da yanımızda. Sonuçta biz bunları sahiplendiğimiz zaman ömür boyu bizde yaşamayacaklarını biliyoruz dostlar. beş yıl, on yıl hani bakıma göre değişiyor. Yaşama şeyleri var. Ayrıyeten dediğim gibi yani biz bunların e, bizi erken terk edeceklerini hani bilerek alıyoruz.
E, bir tanesi öldüğü zaman tamam yerine koyamıyoruz. Belki ileride kralımın yerine koyabileceğim bir evlat çıkacak. Belki bu olacak. Belki başka biri olacak. Daha çok yeni bu çocuk. Ee, şu an alışma sürecinde hani frekansı yakalamak önemli. O frekansı yakaladık mı evlat da zaten bizim istediğimiz şeyleri yapar hale geliyor. Onun için her şey zaman. Atalarımız da boşuna dememiş. Zaman her şeyin ilacıdır. Videolara ara verdin diyenler e, anlayın halden. Ağladık da bir hafta ağladık diye gözümüz gözümüz mosmordu. O şekilde insanların karşısına çıkamazdık. Kendimizi toparlamaya çalıştık. E bir anda her şey unutuluyor mu? Unutulmuyor. Zaman lazım. Panterimizi beğendiniz mi? Beğendiyseniz, beğenmediyseniz eksilerini artılarını söyleyin. E, çok farklı geldi X ile bu. Ama güzel köpekler. Çok sevdim, çok beğendim. Bu şekilde videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın dostlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.